Haberleşme Hizmet Kolu'nun kıymetli çalışanları, öncelikli olarak hepinize hayırlı geceler diliyorum. Ee, bugün Sayın Cumhurbaşkanımız sözleşmeli personelin kadroya alınmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Ee, bugün Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamanın içeriği şuydu. Özellikle kamuda altı yüz elli yediye tabi dört B kapsamında çalışan sözleşmeli personellerin, yani ka-, e, tayin hakkı olmayan, çakılı kadro olan ve görevde yükselme ve ünvan değişikliğine tabi olmayan sözleşmeli personellerin, ki bunlar yaklaşık dört yüz yirmi dört bin civarı, e, bir çalışan, bunların kadroya alınacağından, e, alınacağı müjdesini verdi. Öncelikli olarak bu haktan yararlanan tüm kamu personeline hayırlı olsun dileklerimizi ve temennilerimizi buradan paylaşıyoruz. Tabii, e, burada Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamada altı yüz elli yedinin dört B'sinin ve yerel yönetimlerin dışında, ki yerel yönetimler de kadro kapsamına dahil edildi. Bunların dışında kalan kadroda, e, kamuda yaklaşık yüz otuz binin üzerinde sözleşmeli personel bu kapsamın dışında bırakılmış oldu. Biz, e, Birlik Haber-Sen olarak, e, konunun ve sürecin böyle olduğunu, e, defaatle yapmış olduğumuz videolu paylaşımlarda da siz değerli çalışanlarımızla paylaşmıştık. Birlik Haber-Sen olarak bizler, e, konunun, e, hizmet kolumuzdaki sözleşmelilerin bu kapsam dışında olduğunu bildiğimiz için ve bu süreç başladığı andan itibaren öncelikli olarak Çalışma Bakanımızla, Ulaştırma Bakanımızla, Çalışma Bakan Yardımcımızla, Ulaştırma Bakan Yardımcımızla, kurumların genel müdürleriyle, bürokratlarıyla, e, Cumhurbaşkanlığımızın Hukuk Politikaları Kurulu'yla defaten onlarca kez görüşme gerçekleştirdik. Twitter etkinlikleriyle buna devam ettik ve son olarak da Türkiye genelinden topladığımız yüz bini aşkın imzayı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımıza gönderdik. Bizim, e, buradaki taleplerimiz iki kısımdaydı. Birincisi, Kanun çalışması, sözleşmelilerin kadroya alınması çalışmasına Çalışma Bakanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ayağında e, bu kapsama dahil edilebilmesi yönünde yoğun bir çaba ve gayret ile çalışmalarımızı gerçekleştirdik. İkincisi ve asıl üzerinde ve önemli durduğumuz konu, idari hizmet sözleşmeli ve özel hukuk hükümlerine tabi ve diğer hizmet kolumuzdaki sözleşmeli personellerin bir çıkarılacak Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile kadro kapsamına dahil edilmesi gerekliliğinden defaten bahsettik ve eylemlerimizi de bu minvalde bu süreçte yürüttük. E bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamada gene beklediğimiz gibi kanun kapsamının dışında olduğunu bir kez daha buradan Cumhurbaşkanımız teyit etti. Peki e, süreç bitti mi? Her şey sona mı erdi? Hayır, e, hiçbir şey sona ermedi. Bundan sonraki süreçte kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiği andan itibaren bu minvalde gerçekleştireceğimiz birçok eylemimiz ve söylemimiz olacak. Bunları da önümüzdeki süreçte sizlerle paylaşacağız. Kanun kapsamına idari hizmet sözleşmeli ve özel hukuk hükümlerine tabi sözleşmeli personellerin alınması için e, Türkiye Büyük Millet Meclisi ayağında gerekli çalışmalarımızı yürüteceğiz. Ama özellikle ifade ettiğimiz gibi bizim asıl üzerinde durduğumuz ve olabilirliği e, mümkün olan bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile e, bizdeki idari hizmet sözleşmeli ve özel hukuk hükümlerine tabi sözleşmeli personellerin kadroya geçirilmesi sürecini e, özellikle takibini bu alanda yapacağız. E, bu doğrultuda da gene çeşitli eylemlerimiz ve söylemlerimiz olacak. Değerli dostlar, e, bugün sürecin birinci ayağı tamamlandı ama daha bunun birçok etabı ve aşaması var. Hiç kimse hiçbir şekilde ümitsizliğe kapılmasın. Hiç kimse e, ümidini kesmesin. Bizlerle birlikte olmaya devam ettiğiniz sürece bizler bütün çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sizlerle birlikte yürüteceğiz. Bu işin sonuna kadar yapılması gereken, sendikal anlamda yapılması gereken her türlü söylem ve eylemi kararlılıkla yürütmeye devam edeceğiz. Bunun buradan bu şekliyle bilinmesini özellikle istirham ediyoruz ve e, sizlere buradan hayırlı geceler diliyoruz.